Çok sürpriz ya da çok beklenmeyen bir durum değil. Uzun zamandır devam eden bir politikanın sonucu olarak görüyorum. Ee, Türkiye'de mevcut eğitim sistemi zaten baştan aşağı ayrımcı, ırkçı, dini açıdan ötekileştirici bir eğitim sistemi. Hepimizin hayatında din kültürü ve eğitim adı altında, din eğitimi adı altında derslerin yarattığı tahribatlar vardır. Zorla dua ezberlemişizdir. Bilmediğimiz bir dilde, inanmadığımız ya da dahil olmak istemediğimiz bir e, ortamda. E, son yasa, daha doğrusu son işte Milli Eğitim Şurası'nda çıkan karar ise dört altı yaş arasında din eğitimi verilmesine ilişkin bir tavsiye kararı niteliğinde, dediğiniz gibi henüz buna ilişkin bir yasal bir düzenleme yapılmamış. Ee, henüz yasal, dediğim gibi okullara göndermiş bir genelge vesaire yok eğitimcilerden sorduğum kadarıyla. Böyle bir şey yok ama olması çok tesadüf olmayacaktır. Ee, yani A K P hükümetinin geliştirdiği politikaların içeriğine baktığımızda zaten uzun zamandır devam eden politikaların bir yansıması. Ee, her tarafta İmam Hatip okullarının arttırılması, dini eğitime ilişkin ağırlıklı şekilde buna önem verilmesi, bu konuda atamaların had sayıda, çok ciddi sayıda yapılması, mescitlere bile, A V M mescitlerine bile imamların atandığı bir dönemden geçiyoruz. Ee, yani böylesi bir dönemden geçiyoruz dediğim gibi. Çocuklarla ilgili mesele elbette ki ne pedagojinin ne çocuk psikolojisinin kabul edebileceği bir şey değil. Bu ülkede sadece Sünni bir inanç yok. Aleviler var, diğer inanç grupları var. Bunların herhangi bir şekilde olurları alınmadan, herhangi bir şekilde kabullerine sunulmadan böyle bir e, tavsiye kararının geçmesi ya da bunun işte yasal adımlarını oluşturmaya çalışması kabul edilebilir bir şey değil. Buna ilişkin özellikle Alevi kurumlarının ve e, demokrat kesimlerin tamamının itiraz etmesini gerektiğini düşünüyorum. E, yani daha önce din derste, zorunlu din dersleri dışında seçmeli dersler olarak birçok Sünni inanca ilişkin dersler konulmuştu müfredatlara. Türkiye toplumunun çok ciddi oranda bir Alevi nüfusuna sahip olduğu açık olmasına rağmen Alevilikle ilgili ya da diğer inançlarla ilgili herhangi bir e, çalışmanın olmadığı, hatta bizatihi asimilasyon çabalarının olduğu aşikar. Bu da onun bir parçası. Buna itiraz etmek, her türlü hukuki yoldan, hukuki yollar dışında toplumsal muhalefette itiraz etmek gerektiğini düşünüyorum. Buna ilişkin zaten A İ H'min e, Türkiye aleyhine verdiği kararlar var. Zorunlu din dersine ilişkin özellikle. Biliyorsunuz bu zengin kararı diye bir karar var. E, daha sonrasında olmalı. Tarih açısından yanılıyor olabilirim. Norveç aleyhine de verilen bir karar var. Burada A İ H'min belirlediği şey şu. Yani bu zorunlu din dersinin içeriğinin, müfredatın Diğer inanç gruplarını dışladığı, diğer inanç gruplarını yok saydığı ve özellikle Sünni inancı e, esas alan bir şekilde bir eğitim, müfredat içerdiği konusunda eleştirileri var ve hatta e, düzenlemelerin nasıl yapılması gerektiğine ilişkin tavsiyeleri var. Hukuki açıdan burada ne yapılabilir sorusunun cevabı aslında çok kolay bir soru değil. E, ama bunun hukuki çerçevesini, zeminini e, uzun uzun belki biz Alevi hukukçuların ya da Alevi kurumların düşünmesi, tartışması bu konuda gerçekten e, kafa yorması gerekiyor. Alevi ailelerin, çocukların tamamı zorunlu din dersini almak zorunda kalıyorlar. Öyle ki zorunlu din dersiyle ilgili diplomanızda bir not veriliyor. Bu not üzerinden sınava girdiğinizde siz başarılı ya da başarısız sayılabiliyorsunuz. Yine sınavlarda, L G S'de, diğer sınavlarda din dersine ilişkin sorular var. Ve bu din dersine ilişkin soruların da neredeyse tamamı Sünni inancına ilişkin sorulardır. Dolayısıyla bunu kabul etmemek gerekir. Bununla ilgili hukuki olarak ne yapılabilir noktasında dediğim gibi uzun uzun e, düşünmek, taşınmak lazım. Yani bireysel bir çabanın dışında gerçekten bu konuda bir hukuki, e, gerekirse seminer, sempozyum, çalışma yapılması lazım. E, yapılabilecekler elbette ki var. İşte zengin kararı buna bir örnek. on bir tane ailenin başvurusu üzerine A İ H'min verdiği bir karar. Dolayısıyla iki bin onların ortasında sanırım karar verilmiş. iki bin yirmilerin ortasına doğru gidiyoruz. Halen hiçbir değişiklik yok. Hatta geriye gidiş var. Bu anlamda dediğim gibi yani biz hukukçuların da Alevi kurumlarının da esaslı bir çalışma yapması lazım. Hukuken değiştirilebilir, hukuken zorlanabilir. Birçok alan aslında yakalanabilir. Ama bu alanda maalesef bizler de çoğu zaman bu vaziyeti kabul etmiş, peşinen kabul etmiş durumdayız. Bir çalıştay yapılabilir. Çünkü bu konu gerçekten bir asimilasyon sürecinin bir parçası. Böyle düşünmek, böyle yaklaşmak lazım. Bir çalıştay yapılır. Çalıştay sonucunda da Alevi kurumların dahil olduğu bir hukuk komisyonu kurulabilir. Buna ilişkin örneğin pilot davalar açılabilir illerde. Çünkü Danıştay'ın da aslında verdiği daha önceden kararlar vardı. Zorunlu din dersinin içeriğine yönelik. Kurumların da öncülük etmesi gerekir. Yani bu bireysel çabalarla sadece işte bir kurumun başkanının ya da bir kurum temsilcisinin kendi çocuğuyla ilgili yapacağı bir tasarruftan ziyade bunu örgütlemek, bunun üzerinde çalışma yapmak lazım. Ve buna gerçekten bir asimilasyon meselesi olarak yaklaşıp bunun üzerinden gitmek lazım. Yoksa kimsenin şuna itirazı olacağını sanmıyorum. Türkiye'de birçok farklı inanç var. Sünnilik de bu inançlardan birisi. Elbette ki Türkiye'de yaşayan herkes Sünniliği de bir bilgi anlamında öğrenebilmelidir. Aynı şekilde Aleviliği de öğrenebilmelidir. Ama bir Alevi, Alevilikle ilgili kendi çocuğuna, kendi yetiştireceği çocuğa buna ilişkin usul esasları öğretecek bir mekanizmayı kurabilmelidir. Bunun belki altyapısı sağlanmalı. Buna ilişkin belki cemevleri üzerinden, belki başka kurumlar üzerinden eğitimler vesaireler düşünülmelidir. Yani esas meseleye asimilasyon olarak yaklaşılırsa dediğim gibi sorunun biraz daha ciddiye alınacağı kanaatindeyim. Buna ilişkin de öncelikle bir çalıştay yapılması, Alevi kurumlarının bunu sadece bu gündemle, yani zorunlu din dersi ve asimilasyon, belki başlığı bu olabilir, bir çalıştay yapıp daha sonra bu çalıştay sonucunda bir komisyon kurması, pilot başvurular, pilot davalar açıp bu davaları sonuna kadar yürütmesi işe yarayabilir diye düşünüyorum.